Yine bir Çanaliz gününden herkese merhabalar. Hafta sonu karne heyecanı yaşanmıştı. Tüm çocuklarımıza başarılar diliyoruz biz. Tabii ki zayıf olanlar falan varsa bu ara tatilde biraz çalışsınlar, onu söyleyeyim. Ama böyle başarılı olanlar da 2 haftalık tatilin tadını çıkarsınlar. Başka neler yaşandı? Geçtiğimiz hafta Çerkeş'teydik. Çerkeş Belediye Başkanı Hasan Sopacı'nın konuğu oldu. Çerkeş'te yapılan yatırımları, son dönemi, ondan önceki dönemleri bize aktardı ve yerinde inceleme fırsatı da bulduk. Buradan Çerkeş Belediye Başkanı Hasan Sopacı'yı tebrik ediyoruz. Gerçekten çok güzel çalışmalara imza atmış. Gerek mimari açıdan, gerek sanayi anlamında, gerek sosyal alanda birçok çalışmaya imza atmış. Hasan Sopacı ve ekibini kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Çerkeş ilerleyen yıllarda daha da güzel olacak diye düşünüyorum. Evet, Çankırı'nın şansı Sayın Valimiz Mustafa Fırat Taşolar spora çok büyük desteği var. Aslında birçok alanda da herkesin yanında olmaya çalışan, duran, koşturan bir valimiz var. Okçulukta da Sayın Valimizin çok başarılı olduğunu gördük. Hedefleri vurdu ve o atışın ardından sosyal medya hesabından Mete Gazoz'u Çankırı'ya davet etti. İşte sosyal etkinlikler anlamında da çok zeki bir valimiz var. Buradan inşallah Mete Gazoz'u da Çankırı olarak ağırlamış oluruz diyelim. Çankırı Futbol Kulübü sezonun ikinci yarısına fırtına gibi başladı. Gerçekten sahamızda Mimar Sinan Spor Kulübü'nü 3-0 gibi net bir skorla yendik. İkinci yarının ilk maçıydı. Tabii yeni transferler vardı. Onlar da merak konusuydu. Güzel bir oyunla 3-0 gibi net bir skorla galibiyeti aldık. Karadeniz Ereğli deplasmanı artık büyük önem arz ediyor. Hem moral açısından belki puan farkı fazla olabilir ama Karadeniz Ereğli'yi de inşallah deplasmanda bu takım yenecek ve şehre dönecek diyelim. Ve Çankırı Futbol Kulübü yöneticilerine, futbolcularına, taraftarlarına başarılar diliyoruz. Çanaliz'i de bu hafta noktalıyoruz. Hoşçakalın.